Arkadaşlar merhaba. Ben Türkiye'ye geldim. Sürpriz. <laughs> 2 yıl sonra geldim. Bir aile söylemiştim size. Bu aile bana çok iyi baktılar. Beni tanımadan kendi evlerine aldılar beni. O yüzden aslında en büyük sebep neden buraya geldim. Onları teşekkür etmeye ve yine tabii ki İstanbul'u özledim, Türkiye'yi özledim. Benim öğrencilerimi özledim. Onlara da bakacağım. Çok mutluyum. İstanbul Havalimanı ne kadar büyük olduğunu unutmuştum. Gerçekten ben terliyorum gün içinde. <laughs> Çünkü bayağı yürüdüm yani ve ben 18B'ye kadar gitmem lazım bagajımı almak için. Tigari 18B oraya gitmem lazım. Tek kişi söyledim buraya geleceğimi. Nefes abi. Çok bekledik. Gerçekten çok bekledi o. Çünkü benim uçağım 12:15 indi. Sonra bir sürü insanlar var tabii ki. O yüzden geç kaldım. Ama umarım kavuşuruz. Hadi görüşürüz. Benimki buldum çok. <laughs> Şey yerde duruyor. <laughs> Benim iki tane valizlerim burada kaldı bak. Tek kaldılar. <laughs> Neyse ki hazırlar. Şimdi çıkış bakacağım. Çok güzel. Sonra ben Türk Telekom bulmam lazım. Çünkü benim sim kart çalışmıyor. Neden çalışmıyor? Wi-Fi bağlanamadım. Onu sormak istiyorum. Neden öyle oldu? Çünkü haber vermedim yani. Çok kötü oldu. Az kaldım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok çok önemli bir şey yapmak istiyorum. Bütün Türkiye'nin gözünde birkaç tane aile teşekkür etmek istiyorum. O yüzden geldim Türkiye'ye. 2 yıl sonra döndüm. Bunu yapmak çok istedim. Çok şükür ki bunu yapabildim. Gerçekten çok mutluyum. Onları yine görmek için, teşekkür etmek için bir daha. Ve onları tanıştıracağım sizinle. Eminim ki çok gurur duyacaksınız gerçekten. Çünkü bu aileleri sayesinde bütün Türkiye sevdim. İkinci evim gibi oldu. Bunu rahat rahat söyleyebilirim. Çünkü mükemmel insanlarla karşılaştım. Tabii ki ilk önce iş için gelmiştim. Ama her patron güzel olmuyor. <laughs> Bunlar sadece patronlarım değildi. Arkadaşlardı. Aynı zamanda çok güzel baktılar beni. Ondan sonra Tekirdağ'daydım o zaman da. Doktorlarım benim çok güzel insanlar. Zeynep, onun da tanıştıracağım size. Ondan sonra göz doktorum var. O da çok güzel bir doktor. Ondan sonra çok güzel insanlar gerçekten. Sonra İstanbul'a taşındım. Orada çalışacaktım. Oradaki aile var. İki tane aile var. Ama son tek ailem. Onları konusunda kelime bulamıyorum. Gerçekten çok zor zamanda yardım ettiler beni. Evim yoktu o zaman. Bakıyordum, bakıyordum, bulamıyordum. Ondan <laughs> sonra aldılar beni kendi evin içinde. Bir şey eksik kalmadı. Yemek verdiler, su verdiler, <laughs> yatak verdiler. Hiç sorun yoktu ama beni tanımıyorlardı. Yani yabancı insan kendi evin içinde aldı. O aile gerçekten benim için. Oh, gerçekten çok seviyorum. O yüzden bütün Türkiye'nin gözünde teşekkür etmek istedim onları. Çok güzel insanlar. Ve Nevruz abim var İstanbul'daki aileden. O restoran açtı şimdi, açacak bayramdan sonra ya da bayram gününde herkes gelsin. <laughs> Herkes gelsin. Çünkü gerçekten bu insanlar melekler. Benim için melekler ve gurur duyacaksınız diye düşünüyorum. O yüzden bu video yapıyorum. Herkes önünde. <laughs> Ailem de görecek istiyordu. Kimlerle yaşadım Türkiye'deyken, kimlerle çalıştım, onları görmek istediler. O yüzden bu video yapıyorum. Yavaş yavaş tanıştıracağım. Şimdi Tekirdağ'dayım. Tekirdağ'daki aile tanıştıracağım sizinle.
But I have to. Gitme.
<laughs> Asla ama bir daha göremeyeceğim ki.
Gitme, kal. Evet ama çok acelem var. Çok geç kaldım. İşe gitmek zorundayım.
Ay. Tamam, video yapalım o zaman.
Ay canım benim. Efendim?
Video yapalım. Sen
Fiona, çok sevindim geldiğin için.
tamam, nasıl tanıştık?
Aa, nasıl tanıştık?
Evet.
Au Pair sitesinden tanıştık.
Evet.
Evet. Ama sonra ailemizin bir parçası oldun.
Ay.
Seni çok seviyoruz.
Ben de seviyorum size.
Çok özledik.
Şimdi bu Aslı ilk tanıdım Türkiye'de. Çok seviyorum onu. Ve gidiyor şu anda diyor. Ben çok üzgünüm.
Evet. Ben de çok üzgünüm.
<laughs> Bir daha göremeyeceğim onu. Ama bu video kalacak.
Ama işe gitmek zorundayım. Evet. Çok seviyorum seni Fiona.
Bu video kalacak.
Çok özleyeceğim.
Teşekkürler.
Kendine çok iyi bak.
Bye bye.
Ailene selam söyle, tamam mı?
Tamam. Söyleyeceğim.
Hadi hoşça kal.
Ay çok çok üzgünüm şu anda. <laughs> Memacık. Video yapacağım seninle.
You're going to say how did we meet? Nasıl tanıştık? Türkçe'de konuşabilirsin.
En öndeki köpek.
How old were you when I came? How old were you?
<laughs> I think you are a stick.
Ha, kapalı. <laughs> Bir saniye.
<laughs>
Mehmetcik. Yes, I think you're a sticker.
Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Rüzgardan kapandı kapı.
Ha, ben de fark etmedim.
Anlatın bakalım. Yakayım mı ışık? Gerek var mı?
O da ay daha iyi oldu ya ablacığım.
Tamam.
Sen de gel, sen de gel, videoda kal. Ben sonra bunlar
Anlatın biraz.
I think you are a stick.
izleyeceğim çünkü. <laughs> Hadi Memocuk. I'm going to leave. Your sister didn't come. I have to go. What did the doctor say? You have...
Ben şuradan bakayım.
Gel ablacığım.
Merhabalar.
Bak, YouTube kanalım var.
Ben Fiona'yı çok tanımıyorum ama yeni tanıdım. Çok memnun oldum. İnşallah tekrar karşılaşırız.
Ben de çok memnun oldum. Evet, karşılaşacağız.
Hayatında başarılar dilerim. Daha iyi yerlere gel inşallah.
Teşekkürler. Tamam ablacığım.
Çok selam.
Bir daha görürüm seni.
İnşallah.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Teşekkürler.
Bir şey değil.
Memocuk, bak kapatıyorsun her şeyi ama. Kapattın. Kapattın, kapattın. Memocuk, you have...
Birazdan gidecek misin?
Ama döneceğim akşam.
Akşam mı?
Aha. Bak, you have chocolate on your mouth. What happened? Did you eat chocolate without me? <gasps> Did you eat chocolate without me?
Yes. Oh my, oh my.
Did you eat chocolate without me? Hoppa! <laughs> Telefon düştü.
When
Mehmet, I'm gonna leave the house. Bye.
this akşam, right?
Yes, I'm gonna come back. Ablacığım, Nehir ne zaman geliyor?
This akşam.
He?
Nehir ne zaman dönüyor?
Şimdi birazdan gelir.
Tamam.
Birazdan gelir o da. Sen karnın acıktı mı?
Ondan yok. Acıkmadım henüz.
Akşam burada mısın sen?
Akşam geleceğim.
Yemeğe buradasın değil mi yani? Tost yapayım mı istiyorsan hemen acele ya da çorba koyayım mı acıktıysan?
Yo, yo.
Emin misin?
Gördünüz mü nasıl çok tatlı bir kadın.
<laughs> Ay tatlım benim.
İşte bu insanlarla tanıştım ben.
Evet, evet.
Karşılaştım. Çok güzel insanlar.
Çok iyi oldu. Mehmet çok anlatıyordu seni.
Ay tamam.
Evet.
Ha, ne diyordu mesela?
Benim bir ablam var, Fiona ablam. Arada geliyor diyordu. Evet, İngilizce konuşuyoruz onunla diyordu.
Aa, evet. İngilizce öğretiyordum onu.
Ondan biliyor. Evet. İyi olmuş. Tekrar gel ama.
Ya, geleceğim.
Bunu saymıyoruz.
Tanrı izniyle geleceğim.
İnşallah, inşallah. Bekleriz.
Evet, çok çok mutluyum sizinle tanıştım diye.
Evet. <laughs>
Ben sabah aslında şey gideceğim. Bir otobüsüm var 9'da.
Hı hı.
Yani onu yakalamaya çalışacağım.
Nereye gideceksin sen şimdi buradan?
Havalimanında gideceğim.
Yani memlekete mi?
Bodrum için.
Daha burada mısın?
Yok, daha Türkiye'deyim.
Türkiye'de misin? Heh, tamam, tamam.
Bodrum için ama burada Tekirdağ dönemeyeceğim.
Evet, anladım.
Evet, çünkü Cuma günü işe dönmem lazım.
Hmm.
Afrika'da döneceğim.
Az kalmış, evet, az kalmış.
Evet, bu hafta.
Memoju, can you bring me my stick, please?
Bu akşam
My can you?
döneceksin değil mi?
Yes, I'm gonna come back. And you have chocolate on your mouth. <laughs> You ate those without me.
Yes, I. Yes.
Can you give me the selfie stick?
Which surface?
I just gave you the selfie stick.
Soft.
Ay Nehir'cim, bekliyorum. Onu görünce gideceğim şimdi.
Tamam.
Doktorumla
Randevu.
randevu değil de onu da merhaba diyeceğim.
Ha. Tamam.
Ondan sonra bir tane arkadaş da var. Onu da bakacağım.
Sen burada mı okudun piyano?
Yo, Kıbrıs'ta.
Kıbrıs'ta. Nereden tanışıyorsunuz Aslı Hanımlarla peki? Hani şimdi merak ettim soruyu.
İşte <laughs>
<laughs> Burada okusan hani diyeceğim burada tanıştınız.
evet, ben burada tanıştım. Yok. Bir web site var internette.
Evet. Hı hı.
Orada başvuru yaptım şey için, İngilizce öğretmek için çocuklara.
Evet.
Orada buldu beni. Orada tanıştık.
Tamam. Tamam.
Sonra yazıştık.
Evet.
Ben vize için başvuru yaptım. Kıbrıs'taydım o zaman.
Hı hı.
Ondan sonra geldim.
Çok iyi olmuş, çok iyi olmuş.
<laughs> Evet.
Çok iyi olmuş.
Çok şükür ki.
Evet.
Gerçekten bunlar benim için çok güzel, nasıl desem, çok güzel insanlar.
İnsanlar, evet. Doğru.
Bana çok çok yardım ettiler. Tabii ki iş için geldim.
Evet.
İş yapıyordum ama
Ama her şey de iş değil hani.
her şey iş değil.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Bana çok iyi baktılar.
Yabancı bir yere geliyorsun.
Evet.
Cesaret.
Ay, <laughs>
<laughs> Evet, cesaret yani.
Tanrı yardım etti. Thank you Memoji.
Sofa stick.
Rabbim de iyi insanlarla karşılaştırmış seni.
Thank you. Evet.
Şansına. Evet.
Ay çok şükür gerçekten.
Evet, çok şükür doğru.
Çok şükür. Yani kolay. Babam zaten endişeleniyordu.
Let's play Uno.
Hı hı.
Let's play Uno after.
Ama iyi insan. Okay Memocuk, we can play Uno afterwards.
Evet.
Uno.
Çok iyi olmuş.
We're going to play Uno.
Türkiye'de niye çalışmıyorsun peki? Yani iş alanın var senin burada.
Çalıştım.
Ama
2 yıl, yaklaşık 2 yıl.
tamam.
Sonra döndüm evime.
Hmm.
Orada da çalıştım 10 ay falan.
Hı hı.
Sonra o proje bitti. Ben inşaat mühendisiyim.
Evet.
Orada stadyum yapıyorduk Ruanda'da.
Hı hı.
Ondan sonra o bitti. Bitmek üzereydi, benim müdürüm başka bir proje gönderdi. Gabon'da diye bir ülke.
Tamam. Evet.
Orada devam ettim. Oradayım şu anda.
Tamam. Memnunsan.
İnşaat ilgili. O yüzden memnunum.
Evet. Çok güzel.
Okuduğum şeyleri çünkü.
Evet, doğru.
O yüzden. Ama size ziyaret geleceğim.
Tamam.
Ara ara.
<laughs> Gel. Her zaman gel.
<laughs> Ara ara gelirim Türkiye'ye.
Her zaman gel, bekleriz.
<laughs> Size görmek.
Evet. Gel.
Tamam. Tamam ablacığım. Sana da çok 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 tanıştım. Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum Fiyanacığım. Dikkat et kendine.
Tamam, sen de. Mehmet, where is your sister?
Bye. My sister is at school.
Arkadaşlar, ben burada Mola vereyim. Çünkü aslında
My sister as school.
Mehmet, you have chocolate on your mouth.
<laughs>
<laughs> I have to go out. I have to see my doctor.
You go out and if you want, you can eat ice cream without me.
Ah, wait, I have a dessert in the fridge. Is that the one you're eating? Yours? Because you had yours too. Mehmet, I hope you didn't eat my dessert. Did you eat my dessert?
<laughs> Yes. <laughs>
Mehmet! I'm gonna tickle you. <laughs> I'm joking, I'm joking. You can eat it, of course.
I'm joking too. I didn't
You're joking. You didn't eat.
eat it.
Tamam.
<laughs>
I know you cannot do that without even asking. You're so polite and kind.
I didn't eat. Uno sel fıstık.
Arkadaşlar, şimdi onlarla tanıştıracağım.
Sel fıstık. Sel fıstık. Sel fıstık.
Parça parçada.
Sel fıstık. Sel fıstık.
Çünkü herkes burada değil.
Una. Sel fıstık.
Ondan sonra İstanbul'da gittiğim zaman ikinci parça yapalım bu video için.
Una. Sel fıstık. Sel fıstık. Sel
Ya da 3 tane.
sel fıstık.
Neyse artık.
Sel fıstık.
<laughs> Parça parça yapacağım bu video hazırlanacağım.
Sel sel fıstık. Sel fıstık.
Ondan sonra bütün aileleri tanıştıracağım sizinle.
Sel fıstık.
Benim Türkçem çok bozuk.
Sel.
Mehmet, how is my Turkish? What do you think? Bak. Ders almam lazım diyor. <laughs> Okay Memocuk. Thank you for the comments. Arkadaşlar, ben çekeceğim. Ondan sonra iyi ki bu video yaptım çünkü bayağı yapmak istedim bu aileleri sizinle tanıştırmak çünkü güzel ailelere ve onları çok çok seviyorum. Bu aile çok seviyorum. All the way behind. I'm gonna go and come back. Actually have to call a taxi. Arkadaşlar, görüşürüz.